Merhabalar arkadaşlar. Çözüm kümenize, matematiğin özüne hoş geldiniz. Özün Sözü birinci kitabımızın EKPSS hazırlık ve ÖSYM tarzı olan bu kitabımızın 11. sayfa çözümleriyle birlikteyiz. Kanalıma abone olduğunuz için, güzel yorumlarınız ve beğenileriniz için teşekkür ederim. AB elemanıdır pozitif tam sayı olmak üzere A artı B 10 ise A çarpı B'nin alabileceği değerler toplamını bulalım. Bir önceki dersimizde toplamları bilinen pozitif tam sayıların çarpımını incelemiştik. Pozitif tam sayılar birden başlıyordu. Dolayısıyla arkadaşlar A 1 olursa B 9 olacaktır. Bu deneme yöntemini uyguluyoruz. İhtimalleri değerlendiriyoruz. Çarpımları 9, toplamları 10. 2 ile 8'in toplamı 10, çarpımı 16. Değil mi? Şöyle kutucuk içinde yapayım şöyle. Ayrıca görmüş olun. Tamam. Yani şu an alabileceği değerler toplamı dedik ya 9, 16. O zaman 3 kere 7, 21. Değil mi? Başka 4 kere kaç olacak arkadaşlar? 6, 24. 5 kere 5 diyebilir miyim? Hocam ama aynı sayıları verdin A'ya da B'ye de. Arkadaşlar eğer soruda farklı derse farklı almak zorundayız. Ama demediği zaman hocam birisi A diğeri B farklı harfler dese bile onlar farklı olacak şartını koymadığı sürece eşit alabiliriz. Pekala başka 6'ya 4, A bir bakıyorum 24, tekrar başa geri döndük. Buradan sonra bu sefer bunların tersleri olacaktır. 3'e 7'nin 7'ye 3 olur şimdi mesela. Sonra 8'e 2. O zaman şu an A çarpı B'nin alabileceği değerleri bulduk arkadaşlar. Öyleyse 9, 16, 21, 24 ve 25 değerlerini alabilir. A çarpı B. Bunların toplamı 9, 16 daha 25. 25 daha 50, 45 daha 75 olacaktır arkadaşlar. Gayet şık bir soru diyorum, geçiyorum. Üçüncü alıştırımız. A, B elemanıdır Z üzeri artı. Yine pozitif tam sayı. A ve B birbirinden farklı olmak üzere. Birbirinden farklı. Bak burada ne dedik? Vurguladık bunu. Yani birbirine eşit olamaz. A eşit değildir B. Toplamları 88 ise A kaç farklı değer alabilir? Arkadaşlar pozitif tam sayılarda 1 var değil mi? 1 ile 77'nin toplamı 88. 2 ile 76'nın 1 ile 87'nin toplamı 88. 1 ile 86'nın toplamı 88. 3 ile 85'in toplamı 88. İyi de hocam ben böyle tek tek gidecek miyim? Arkadaşlar 87 ile 1'in toplamı da 88. Şimdi burada şunu dikkate alalım ama kırmızıyla gösteriyorum. A, B'ye eşit olmamalıydı. Yani 44 olamaz A sayısı. A 44 olursa B de 44 olur. Ama 44 44'e eşit. Yani bu olmaz. Dolayısıyla A'nın 1'den 88'e kadar tüm değerleri alır. Sadece 44'ü alamaz. 1'den 87'ye kadar tüm değerleri alır. 87 tane değerden bir tanesini alamıyor. Yani 86 tane alabileceği farklı değer vardır. Burada tek tek bulmuyoruz. Bakın bir baştan birkaç tane buluyoruz. Sonra sondan birkaç tane buluyoruz ve ortada şu kurala dikkat ediyoruz. Birbirinden farklı olacak dediği için buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Sırada dördüncü alıştır var. A, B elemanıdır doğal sayılar ve 2A artı B 21 ise A çarpı B minimum nedir? Doğal sayılar kaçla başlıyordu? Bu doğal sayılarımız sıfırla başlıyordu. 0, 1, 2, 3 diye gidiyordu. Peki 2A artı B'nin 21 olduğu verilmiş. Toplamları biliyoruz. A çarpı B'yi maksimum istiyoruz. Minimum istiyoruz. Arkadaşlar mesela biz B'ye 0 desek, hani ilk doğal sayı ya, A 21 bölü 2 olur ki bu bir doğal sayı değildir. Olmadı. 1 dersek A ne olur arkadaşlar? 2 kere 10 20 yapıyor değil mi? A 10 olur. Yani A 10, B 1. Peki ben o zaman şöyle düşünüyorum. B'ye 3 verirsem, çünkü 2 versem yine A doğal sayı olmayacak. 3 veriyorum. Bakın şöyle yapıyoruz aslında. A'nın katsayısı kadar arttırıyoruz. Bak tekniğe. B'nin katsayısı 1 ya. A'yı da B'nin katsayısı kadar azaltıyoruz. Bak şimdi 2 kere 9. 18, 3 daha 21 gördün mü? Yani B 3, A kaç oldu? 9. Bu teknikle o zaman ilerleteyim ben sizi. Arkadaşlar B 1 iken A 10'du. B'yi 2 arttırdığımızda A 1 azalıyor. O zaman B'yi yine 2 arttırdığımızda 5. A kaç azalıyor? 1 azalıyor. Hep böyle gider. Evet. Peki minimum değeri istiyorum ya, bir şey dikkatinizi çekeyim. 10 kere 1 nedir? 10. Peki 9 kere, yani B 3 iken A 9 ya. 9 kere 3 nedir? 27. He, şimdi o zaman 8 kere 5'e bakıyorum. Ya bu giderek büyüyor. Değil mi? 40. Öyleyse arkadaşlar en miniyi soruyordu bize. Ben böyle böyle gittiğini şöyle 3 nokta koyarak göstereyim. Ama en miniyi A çarpı B'nin 10 olacaktır. Bunu nereden anladık? Giderek artıyor değil mi? Değerler birbirine yaklaştıkça çarpımları iyice artıyor. Peki sıradakine geçelim.
Ve 5. soru. Arkadaşlar A, B elemanıdır. Z üzeri eksi, yani negatif tam sayı ve A farklı B olmak üzere A artı B eşittir eksi 20 ise A çarpı B maksimum kaç olur? Şimdi negatif tam sayılar eksi 1, eksi 2, eksi 3 diye gidiyor. Peki A B'den farklı olacak ve toplamları eksi 20 olacak. Mesela A'ya eksi 1 desek ne olur? B eksi 19 olur. A'ya eksi 2 desek ne olur? B eksi 18 olur. Eksi 3 desek eksi 17 olur. Böyle ilerlediğimizde arkadaşlar burada sayılar negatif olduğu için sayılar birbirinden böyle birbirine yaklaştıkça eksi ile eksinin çarpımı artı ya. Mesela burada eksi 1 ile eksi 19'un çarpımı artı 19. Burada eksi 2 ile eksi 8'in çarpımı artı 36. Burada eksi 3 ile eksi 17'nin çarpımı artı 51. Giderek artıyor değil mi arkadaşlar? O zaman ilerleyelim biz de. Artarak gidiyor. Öyleyse şunu diyelim. Biz biraz sayıları yaklaştıralım. Mesela eksi 10 ile eksi 10 eksi 20 mi yapar toplayınca? Çarpınca kaç yapar? 100. Bundan daha yakın olabilirler mi? Olamazlar. Ama şurada çok özel bir koşul verdik. Hani AB eşit olmayacaktı? O zaman bunu ne yapacağız? Sileceğiz. Bu olmaz. O zaman bir şey verelim. Eksi 9'a eksi 11. Yani bundan öncekileri yazmama gerek yok arkadaşlar. 3 nokta koyuyorum şöyle. Bundan öncekiler de neticede bazı çarpanlardan üreteceğimiz sayılar var. Ama bize en büyüğü lazım. Maksimumu. Eksi 9 ile eksi 11'in çarpımı artı 99 yapar. Yani bu iki sayının çarpımı en çok 99 olur arkadaşlar. Şimdi de pekiştir sorularına geldik. A, B elemandır Z üzeri artı. Yani pozitif tam sayılar. Kalemimiz kıpırdasın. Şöyle yazalım. 1, 2, 3, 4. Bu slogan beğenilmiş. Kalem kıpırdasın. Peki 3A artı 5B eşittir 51 ise kaç farklı AB ikilisi yazılabilir? Arkadaşlarım burada 3A artı 5B'yi 51 yapacağınız bir de bir ikili bulun yeter. Yani A'yı ve B'yi deneyeceksiniz. Öyle ilham gelmez. Deneyeceksin. Bu işin sırlarından biri de bu. Arkadaşlar şimdi mesela pozitif bir tam sayı söyle. İşte 1. A'ya diyelim ki 1 dedin. 1 kere 3 3. Diğer tarafa atsak 48. 5B 48 olursa ne olur? B 48 bölü 5. Bu bir doğal pozitif tam sayı değil. Olmadı. 2 dersek 3 kere 2 6. Artı 5B eşittir 51. 6 artı 5B 51 olacaksa 5B kaç olmalı? 45. B 9 oluyor. Bak oldu. Şimdi o zaman A 2 iken B 9 oldu ya. İlk bir tane buldun ya. Az önce sana öğrettiğim tekniği uygula. B'nin katsayısı kadar. Bunu arttırıyorum şimdi. A eşittir 7 olursa bunu A'nın katsayısı kadar azalt. 3 azalt. Ne olur arkadaşlar? B 6 olur. Hakikaten 3 kere 7 21, 5 kere 6 30, topla 51. Bir tane daha yapalım. Bir ilerleyelim. Arkadaşlar bunu 3, 5 arttırıyoruz. B'nin katsayısı kadar 12 oluyor. B'yi de A'nın katsayısı kadar azaltınca bu da 3 oluyor. Şu anda da yeni bir ikili buldunuz. Peki bir kere daha bu işlemi yapabilir miyim? 3'ü 3 azaltırsam 0 olur. 0 bir pozitif tam sayı değil. Dolayısıyla arkadaşlar burada elde ettiğimiz ikililer, yani A2 iken B9, A7 iken B16, A12 iken B3. 3 tane ikilimiz vardır. Cevabımız 3'tür arkadaşlar. Geçelim ikinci pekiştire. A, B elemanıdır doğal sayı. 5A artı 2B eşittir 45 ise kaç farklı A, B ikilisi yazılabilir? Bu sefer doğal sayı dedik değil mi? Yani 0, 1, 2 falan fistan. Mesela burada B'ye 0 deseniz arkadaşlar, B'ye 0 dediğiniz takdirde ilk doğal sayımızı yerine koyduk. 2 kere 0, 0. A o zaman 5A 45, 9 olur A. Mesela 9'a 0 bir ikili ya. Bir tane bulduktan sonra direkt nasıl devam ediyoruz? Şöyle. B'nin katsayısı kadar A'yı azalt. A'nın katsayısı kadar B'yi arttır. Ne oldu şimdi? Bakın A7 B5. Bir ikili daha geldi. Bir kere daha yap. A'yı 2 azalt 5. B'yi 5 arttır 10. Bir ikili daha buldunuz. Hakikaten sağlar bak. 5 kere 5 25. 2 kere 10 20. Topla 45. Peki devam edelim. Devam edelim. A'yı yine 2 azaltıyorum 3. B'yi 5 arttırıyorum 15. Bir ikili daha geldi. Ve bir tane daha yapıyoruz. A'yı 2 azaltıyorum. O artı 1 oluyor. 2 azaltınca. B'yi de yine 5 arttırıyoruz. 20 oluyor. Olay bundan ibaret. Dolayısıyla arkadaşlarım şurayı güzel yazayım. Hop. Hop bir de hop hop. 5 20. Heh. Burada elde ettik ikilileri. Bundan sonra niye yok? Çünkü A'yı 1 oldu artık. 2 azaltırsak negatiflere geçer. Biz doğal sayılar üzerinde çalışacaktık. O zaman bir tane burada var bak ikili. Bir tane ikili burada. Bir tane burada. Bir tane burada. Bir tane de burada. Yani dolayısıyla 5 farklı ikili var arkadaşlar. 5 farklı ikili yazabiliriz. Nedir onlar? 9'a 0, 7'ye 5, 5'e 10, 3'e 15, 1'e 20. Bunlardır arkadaşlar. Sırada 3. pekiştirimiz var. Bu sayfadaki son sorumuz. Hadi bakalım.
M ve N elemanıdır doğal sayılar. Tamam bak girişte verilen bilgiyi hep dikkate alıyoruz değil mi? Sıfırla başlıyor. Kalemimi kıpırdattım şöyle. Kaç farklı MN ikilisi yazılabilir? 4M artı N eşittir 37 olacak. Mesela ilk doğal sayımız 0 değil mi? M'ye 0 versek 4 kere 0 0. N 37 olmak zorunda. M'nin katsayısı kadar N'yi azaltalım. 4 azaltın. Ne olur arkadaşlar? 33 olur. Bu M sayısı ne olur? N'nin katsayısı kadar arttırın 1 olur. Bir ikili daha. O zaman N'yi bir kere daha azaltalım 4. Buraya 1 arttıralım 2. Bu 29, o 2. Bakın ikililer oluşuyor, görüyor musunuz? 0'a 37, 1'e 23, 2'ye 29. Bunların her biri birer ikili. Bu denklemi sağlayan değerler. Peki doğal sayıları devam ettirelim bulmaya. Bu böyle hep 4 4 azalacak değil mi? Bu da hep burada birer birer ilerleyecek. Peki ben böyle tek tek yazmak yerine şöyle yapayım mı? Hani 37, 33, 29. Elimde 4 4 geri gidebilirim mesela. Değil mi? 23, 19, 15, 11, 7, 3, eksi 1, eksi 1 olmaz. 3'te kaldık. Bak böyle sayabilirsin. Pekala. Çünkü kaç tane diyor bize. Öyle sayalım. 37, 33, 29, 4 çık 25, 4 çık 21, 4 çık 17, 4 çık 13, 4 çık 9, 4 çık 5, 4 çık 1. Dolayısıyla arkadaşlar burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane ikili yazabiliriz. 10 tane. Cevabımız 10 olacaktır. Bu 10 tane ikiliyi tabii ki tek tek yazmamızı istemiyor. Biz ne yaptık? Daha pratik yolu seçtik. Yani 37, 33, 29, 4'er 4'er geri gidiyordu. 1'e kadar geldim. 1'den daha 4 geri gidersem negatiflere geçerim. Bitti burada. Evet millet. Çalışmalarınıza başarılar diliyorum. Gerçekten emek ediyorsunuz. Hesaplarımız Tercih Danışmanlığı, Kariyer Koçluk, Özden Akademi, Matematiğin Özü, EKPS Mat'ta paylaşımlarımız. Hoşça kalın. Bir sonraki sayfada görüşmek üzere.